Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Güzel arkadaşlar, efsane ve kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar zombi versus e, köylü yapacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, bayağı bir zombi olacak ve bayağı bir arkadaşlar köylü olacak. Eminsin değil mi kanka? Zombi versus köylü yapıyoruz. Eminsin buna.
Hı hı, aynen, aynen.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Ben de arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olanın hem ismini okuyacağım hem de arkadaşlar örümcek adam şans bloğunu onlar için açacağım arkadaşlar. Kanka sence bundan ne güzel şeyler çıkar değil mi ya? Bir like atsalar fena mı olur ya? Ne diyorsun?
Oğlum çok iyi olur. Ben bu videoya bin beş yüz like bekliyorum. Bir de eğer bin beş yüz gelirse oradan elmas çıkacakmış. Ama bakalım.
Oo. Ya harbiden arkadaşlar bir like atıp abone olun. Hadi bakalım, like atanlar için ve abone olanlar için arkadaşlar bu şans bunu açacağım. Bir de arkadaşlar sıra sıra isimleriniz çıkmaya başladı. İnşallah seviniyorsunuzdur. Ben yorumlarda zaten gördüm arkadaşlar. Abi benim ismim çıktı, teşekkür ediyorum falan. Arkadaşlar yani yorum atıp videoyu beğenip kanala abone olanların isimleri yüzde yetmiş beş çıkıyor arkadaşlar. Hadi bakalım sıra sıra herkesi çıkartıyoruz yani. Şimdi hemen okuyalım. Zeynep Su Gürsaç, Enes Özdemir, Son Kapışma, Brawler Çağdaş, e, Efe Yağız Yama, buradan selamlar olsun. Evet arkadaşlar, mesela Zeynep arkadaşımızın beşinci çıkışı bu galiba. Ben bayağı Zeynep arkadaşımızın ismini duydum. O da mesela geçen teşekkür etmişti Berkay tabloya çıktığı için. Ee, biz de ona teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Güzel.
Like atıp abone olduğu için. Şimdi hemen şöyle bir Game Mode sıfıra geçelim. Hop, Game Mode sıfıra geçtik. Ve arkadaşlar hadi bakalım, like attıysanız açıyorum. Hazır mısınız? Hop açtım.
Hadi bakalım.
Kanka bayağı iyi. Evet kanka, o zaman başlayalım. Ee, bu arada Berkay sana bir şey soracağım kanka. Zombileri mi tutuyorsun yoksa köylüleri mi? Hadi bakalım söyle.
Köylü. Ben köylü tutuyorum.
Köylüyü tutuyorsun. Hadi bakalım.
Köylülerin arkasındayım.
Ya sen köylü milletin efendisidir diyorsun ve köylüyü tutuyorsun ha.
Aynen, aynen.
Aynen öyle diyor. Ee, Berkay o zaman gel bakayım. Köylüler burada kanka. Sen köylüleri diz. Şöyle hop, ben de arkadaşlar zombileri tutuyorum. Zombiler candır ya arkadaşlar. Zombilerin o dişlerini bile ben yerim. Şöyle hop her tarafa koyayım. Tamam kanka, her bloğu koy. Zombiler kanka köylüleri darmadağın edecek, haberin olsun. Bizim orada arkadaşlar bir T L, bin, bir dolarlık ordu.
Hadi bakalım.
Berkay'ların ordusu da arkadaşlar e, bin dolarlık. Bakalım ya hangisi kazanacak arkadaşlar. Benimkileri yani e, güvenirim ya. Hadi aslanlarım, size güvenirim. Berkay sence kim kazanır? Mesela ben e, geçenkinde ben golemi tuttum ama golemin kaybedeceğini biliyordum. Sence kim kazanır? Dürüstçe bir şekilde söyle.
Köylüler. Köylüler, köylüler.
Köylüler mi kazanır? Ama bak zombilerle köylüler arasında her zaman versus çıksa her zaman zombiler alır. Haberin olsun. Ama bakalım burası.
Biz işte alışagelmiş bulacağız şimdi.
Oo, sen köylü milletin efendisidir diyorsun. Köylüyü kim sustur diyorsun. Köylü edebiyatı yapıyorsun. Her şeyi yapıyorsun.
Öyle bir şey demiyorum ama neyse tamam.
<laughs> Sen öyle şeyler diyorsun ve benimkiler hazır. Hadi bakalım. Sana da yardım edeyim mi? Aynen yardım edeyim.
Yok.
Şöyle. Hadi bitti zaten. Şuraları da doldur. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Biz de Berkay'la orada sohbetimizi gerçekleştireceğiz. yüz bin abone olunca neler gelecek?
Gidelim ya Kaan.
Ee, o zaman açıyorum Berkay. Like geldiyse açıyorum.
Hı hı.
Geldi mi?
Evet. Geldi.
Kontrolünü sağladın mı? Sağlandı mı?
iki yüz like daha gelirse gelecek.
Tamamdır. Arkadaşlar hala like atmayanlar varsa atsın ve açtım. Hadi bakalım girişin bakayım birbirinize. Arkadaşlar hadi bakalım birbirlerine girişler. Oho yalnız var ya Berkay. Zombiler yok lan, seninkiler de fena değil. Seninkiler de kötü değil. Şu anda sayı olarak sen üstünsün gibi geldi bana.
Aynen.
Bilemiyorum. Seninkiler çok dağıldı ya, o yüzden öyledir.
Ee, evet. Büyük ihtimal öyle. Yok lan yok, ben de az değilim. Ya bilmiyorum bakalım kim kapışacak. Sen iki tane falan mı koydun? Yo, birer tane var. Allah Allah.
Zaten birer tane.
Bu neden, bu düzen neden bozulmuyor? <laughs> Allah Allah.
<chuckles>
Neden böyle şu an? Berkay hile yapmışsın. Hile yapmışsın.
Hayır lan.
Vallahi oğlum burada nasıl üç tane var lan? Hiç düzen bozulmamış. Bakayım şöyle.
Bilmiyorum oğlum.
<laughs> Allah Allah. Arkadaşlar bakalım şöyle bir. Mesela şunları birer tane vurayım.
Birer tane var işte lan. Vurma oğlum.
Aynen birer tane var. Ha, ama öyle gözükmüyor mu oğlum? Tuhaf gözükmüyor mu?
Bilmiyorum, salla boş ver.
<laughs>
Onlar birbirini tamamlamışlardır. Şu sa- köşelerde biraz fazla var sanki, o kadar.
Arkadaşlar. Ee, aynen.
A! Öldü mü zombiler?
<laughs> Benimkiler öldü.
Bu ne lan?
Oğlum seninkilerin canları kaç? Ben kontrol edeceğim. Bakayım bir. Bakayım şöyle bir. Sta Oo! Ya Berkay hile yapmışsın.
Ne yapmışım oğlum?
on bin canları kanka.
Ben bir şey yapmadım.
Yemin etsene.
Evet.
Yemin et, yemin et. Ya arkadaş hile yapmış ya.
Yemin ediyorum.
Vallahi hile yapmış. Kanka niye böyle bir şey karakter?
Yemin ettim mi? Bak.
Niye böyle bir karaktersizlik yaptın? Sen normalde yemin işte yemin etmedim al.
Yemin ettim ya.
E, bir daha et.
Yemin ediyorum.
Oha oğlum ben mi yaptım yoksa?
<unintelligible> Abi. Sen ayarladın zaten o, o köyleri oğlum salak.
Oğlum ben bir şey yapmadım, ben bunlar otomatikti lan, beş videodur <laughs> aynı şeyleri kullanıyoruz. Allah Allah.
Oğlum map'e girdikten girdiğimde zaten şeyde.
Demek ki arkadaşlar o zaman e, aynen geçen videoda bir hata yapmışız.
Hazır mı? <unintelligible>
Allah oğlum biz o zaman geçen video on bin yaptıysak nasıl golem kaybetti lan? Hala anlamadım neyse.
Köylüler kazandı arkadaşlar.
Gel bakayım Berkay. Şimdi köylülerin ben canlarını eşit yapacağım arkadaşlar. bir sıfır şu anda köylüler kazandı. Bir şey diyemiyorum. Biz kontrol etseydik. Hatta köylülerin canını kırk yapacağım. Ee, köylüler yine bir tık güçlü olsun. Şöyle hop. Tamamdır. Berkay senin artık adamları buradan kanka. Bunları alırsın artık. Şöyle al bakayım bunları. Koy. Şöyle arkadaşlar. O zaman ben de direkt ikinci V S'yi başlatmak için arkadaşlar zombileri koyuyorum. Canları da arkadaşlar aynı olacak. Bakalım abi. bir sıfır şu anda köylüler yeniyor ama bu durumu arkadaşlar değiştirebiliriz. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bu arada sizce kim yener? Yorumlarda yazabilirsiniz. Şu anda bir sıfır Berkay yeniyor. Bakacağız. Ee, koydu mu kanka? Hazır mı?
Koyuyorum.
Tamamdır, ben de koyuyorum. Şöyle hop. Güzel ya. Bu arada arkadaşlar bugün yine beş tane video geliyor. beşini de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, Modlu Survival ile ilgili birkaç tane soru geliyor. Onları da birazdan Berkay'la oturup e, cevaplarız arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle her tarafa koyalım bakalım. Tamamdır. Şu tarafları da koyduk mu? Güzel.
beş video çok yoruyor lan bizi.
Ne kanka?
beş video çok yoruyor oğlum beni lan.
beş video aynen beni de çok yoruyor da bir like atsalar çok iyi olur ya. Ama sen bir şey diyeceğim yani şimdi ee, atmazsak da üzülmez miyiz ya? Şu ana kadar.
Oğlum ben ağlıyorum lan.
<laughs> Vallahi ya arkadaşlar, vallahi bir atmayınca bana bir şeyler oluyor. O yüzden atıyoruz arkadaşlar. Şöyle hop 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 hop. Zaten yedi videodan düşürdük belki. Daha ne istiyorsun ki sen? Anlamadım ben.
Şöyle.
Bilmiyorum, dört video falan olabilirdi. Çünkü saatler de daha iyi, iyi olurdu.
Hmm, zaten dört tane çekeceğiz bugün yine. Aynı mantığa geliyor. Bir tane videoda sen olmayacaksın. Tamam Berkay gel bakayım. Ee, şöyle bir masa da koyalım arkadaşlar. Masada bir tane kek de olsun. Pasta koyalım. Tamam arkadaşlar, birazdan sohbetlerimizi gerçekleştireceğiz. O zaman Berkay ben V S'yi başlatıyorum. Hazır mıyız?
Pekala.
Hadi bakalım. Hatta sen başlat. Seni çekiyorum. üç iki bir deyince. üç.
üç, iki, bir.
Başlattı. Evet.
Yohu!
Wow oğlum bir anda bir dalgalanma oldu. Güzel. Tamamdır. Berkay o zaman biz seninle bir sohbet edeceğiz. Ama şöyle ben bir çekeyim durumum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var yani. Ee, şu anda güzel ya. Fena değil değil mi Berkay?
Aynen, şu an çok iyi gidiyor.
Evet bakalım arkadaşlar şimdi. Şöyle bakalım. Abi zombiler de fena değil yalnız ha. Vallahi bakın. Arkadaşlar ben şimdi Berkay'dan biraz şüpheleniyorum. N P S'ten bakayım bir. Stas ha, kırk tamam aynı. Şöyle. Adam bu sefer bir şey yapmamış arkadaşlar. Neyse geçenkinde de yapmış, şaka yapıyorum. Gel bakayım Berkay. Gel yanıma. Şöyle. Seninle bir sohbet edeceğiz. Soru cevap yapacağız.
Pasta yemedin lan.
Ha? Hani pastayı yedim ya, tek attım.
Pasta yedin mi?
Ee, şimdi seninle bir soru cevap yapacağız.
Oha.
Berkay, Modlu Survival'da ne oldu?
Bu arada kaybettim. Ha, mod server bitti.
Modlu Survival'da
Bitti bitti. üç bin like gelmedi, bitti.
üç bin like gelmedi diye bitti. O zaman e, arkadaşlar terleten sorulara geçiyoruz. Berkay, yüz bin abone olunca ne olacak? <laughs>
Kanal şarkımız ve çekilişler geliyor.
hmm, iki yüz bin abone olunca ne olacak?
Ee, iki yüz bin abonede yine bir kanal şarkısı geliyor. Onun dışında bir şeyler daha yapacağız işte ya. Sen karıştırma oraları.
Ee, peki bize en fazla sorulan soruya cevap verelim mi?
Yok.
En fazla sorulan soru arkadaşlar bu. Gerçekten kanalda ben e, bir ayda bu yorumu çok görüyorum ve hiçbir zaman konuşmadık bunu. Yüzünüzü ne zaman göstereceksiniz? Bu soruya ne diyorsun?
Aynen. Bir de abi kardeş misiniz? <chuckles>
<laughs> Ne? Ha evet, o, o da var. Ona sonradan cevap vereceğiz. Ee, yüzünüzü ne zaman göstereceksiniz sorusuna cevap ver bakayım.
Abi yüzümüzü ben gösteririm. Ben, benim açımdan sıkıntı yok da Kaan utanıyor.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> bu bu arada doğru değil ama benim kameram yok.
<chuckles> <chuckles> Yani.
<laughs> Benim kameram yok.
Bir de bu aralar saçı şey web tekno.
<laughs> Aynen benim tek arkadaşlar biraz saçım.
<chuckles>
Ee, saç gitti arkadaşlar. Görüyorsunuz özel hayatı şey yapıyor. Yan odaya girip döveceğim şimdi.
Özel hayat. <chuckles> Özel hayatın var lan senin.
Ya, yan odaya girip
Arkadaşlar görüyorsunuz hayatını sizden saklıyor ya. Nasıl bir samimiyet?
Aa bir tane bir tane arkadaşımız şey yazmış. Berkay e, Kaan abi lütfen Berkay abi dövme yazmış.
Ne diyor arkadaşlar bu arkadaşlar saçı? <chuckles> Orası Ne diyor bu ya?
<laughs> Dövmem ya. Tamam arkadaşlar. Siz mesela mesela bak böyle konuşmaya devam edersen yan odaya girip bir tane kafasına vuracağım. Ondan sonra Kaan abi yapma gibi sözleri alabiliriz.
Arkadaşlar ben, eee, uykusunda saçını kestim. Şu anda dışarı çıkamıyor bile.
Aha.
Öyle bir şey var. Onu da anlatayım sana.
Peki, e, yemin edebilir misin buna? Tamam ben aa, ben hemen direkt arkadaşlar ikinci rounda başlıyorum.
Sen peki bir yumruk atma.
Hadi bakalım hemen şöyle başlayalım. Arkadaşlar güzel ya böyle e, seviyorsunuzdur inşallah bunları da. Yani baksanıza yorumlarda falan yazmışsınız.
Yani biz kontrol ediyoruz, sıkıntı yok. Seviyorsunuz.
Aynen siz seviyorsunuz arkadaşlar. Berkay abi zor durumdaysan göz kırp gibi yorumlarda atmışsınız. Çok teşekkür ederiz. Şöyle hop. Ee, Berkay yalnız var ya iki sıfır oldu ha. iki de sen yeniyorsun.
Oğlum köylü seçecektin sen.
Oo aynen arkadaşlar, ben valla bunda bir hile olduğunu düşünüyorum hafiften ama bakalım şöyle bir.
Ne kadar kaldı Kaan?
Ee, kanka az kaldı. O zaman arkadaşlar e, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Ee, bakalım çok az kaldı bu arada savaşın bitmesine. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu anda, tam şu anda solda bir kanal çıktı. Ve sağda da bir tane video çıktı. Soldan arkadaşlar kanalımıza abone olun ve sağdan da videoyu izleyin.
<clears throat> Söyleyeyim mi Kaan?
Ee, aynen söyle bakayım.
Arkadaşlar şu anda bu video burada bitti. Bakın bu videoyu buraya kadar izleyenler aşırı bir şekilde şu an bu videoyu beğenmiş olması lazım. Sağ taraftaki video bundan daha güzel video. Artık izleyin o videoyu lütfen.
Evet lütfen arkadaşlar izleyin. Berkay'ın dediği gibi. Bu videoyu beğendiyseniz o videoyu da beğenirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.